Bu kutlamalarda majestelerine gösteri yapması gerekir. Vakti gelince haddini nasıl bildireceğimi biliyorum.
Ana kraliçem, gerçekten de o kadını cezalandırmanın bir yolu var mı?
Hı.
Cezamı verin ana kraliçem. Saraydan izinsiz ayrılmam yanlıştı. Haremde büyük sorunlara neden oldum. Eğer haddimi bildirmek istiyorsanız söyleyecek bir sözüm yok.
Seni cezalandırmaktan ziyade bana bir söz vermeni tercih ederim. Bu daha yerinde olur.
Elbette ana kraliçem.
Senin de bildiğin gibi majestelerinin doğum günü kutlamalarına az kaldı. Adet olduğu üzere imparatorluk müzisyenleri müzik yapar ve birkaç nedime majesteleri için dans eder. Bu bizim harem geleneğimizdir. Senin saraydan izinsiz gidişin majestelerini gücendirdi. Haremde seninle ilgili çok söylenti var. Bunların hiçbiri göz ardı edilemez.
Ana kraliçe benden ne yapmamı istiyor?
Sen zeki bir kadınsın. Benim bir fikrim var. Uzun uzun düşündüm ve majesteleri için doğum gününde dans etmenin uygun olacağına karar verdim. Bu söylentilere son verir.
Ama ne var ki ben dansta iyi değilim. Unutmayalım ki bu majestelerinin doğum günü. Herkesin moralini bozacak bir şey olabilir.
Endişe etmene gerek yok. Savaş sanatlarına mensup bir aileden geldiğini biliyorum. Çin halkı savaş sanatlarıyla ilgilidir. Kılıcınla bir gösteri yapabilirsin diye düşünüyorum. Eminim majestelerini ziyadesiyle memnun edersin.
Evet, haklısınız. Cüretimi mazur görün. İzin verirseniz sizden bir şey talep edebilir miyim?
Hah! Sözünde durdukça benden her şeyi isteyebilirsin. Altın, gümüş, bakır, her şey.
Bunlar lüks şeyler. Hiçbirine ihtiyacım yok.
O halde istediğin nedir?
Benim ana kraliçeden tek isteğim Tianming'in güvenliğini sağlaması.
Büyük Çin Sarayı, gök kubbe altındaki en güvenli yer. Prens Tianming de majestelerinin oğlu ve halefi. Bu konuda için rahat olsun.
Sizin de bildiğiniz gibi hamileyken yemeğime zehir kondu. Düşük yapmam için komplo kuruldu. Sonrasında Tianmin saraydan kaçırıldı. Bulmamız günler aldı. Zanlıların kim olduğu bugün bile hala bilinmiyor kraliçem. Hal buyken sarayın güvenli olduğunu nasıl söyleriz? Majesteleri Tianmin'i saray dışına gönderdi. Başka yerde büyümesini uygun buldu. Bir anne olarak oğlumu ayda bir kere görmeme izin var. Bu onun iyiliği için olsa fedakarlık yapıp duygularıma gem vururum. Aristokrat bir aileden gelmiyorum. Eğer alın yazım sarayda ölmekse bundan asla hicap duymam. Fakat Tianmin Büyük Çin'in veliahtı. Sizden tek isteğim, günün birinde Tianmin'in canına kastedilecek olursa ana kraliçenin onun yanında yer almasıdır.
Endişen olmasın. Bu sözü verebilirim. Biri Prens Tianmin'e art niyetle yaklaşırsa, yaşadığım sürece onu hep koruyacağım. Zarar vermek isteyen cezasını bulacak.
Teşekkür ederim kraliçem.
Kardeşim, saraydan izinsiz ayrıldığın için ana kraliçe seni cezalandırmadı. Dahası doğum günü kutlamalarında majesteleri için dans etmeni istedi. Bunda bir iş olabilir.
Sadece bir dans. Ne yapabilirler ki? Ayrıca ana kraliçeyle bir anlaşma yaptım. Dans sözümü tutarsam o da Tianmin'i koruyacak. Ona zarar vermeye kalkan kim olursa olsun merhamet etmeyecek. Sözümü tutmak zorundayım.
Tianmin'in güvenliğini sağladın. Seninkini kim sağlayacak?
Abi, endişe etme.
Lady Min'in gerçekten müziği çok güzel. Eşi benzeri yok. Öyle değil mi majesteleri?
Evet. Kesinlikle son derece güzel.
Hmm.
Tebrik ederiz majesteleri.
Tebrik ederiz majesteleri.
Tebrik ederiz majesteleri. Sıra Lady Lee'nin dansında.
Hmm.
Kılıcıyla kraliyet salonuna girmesine izin verin. Sonra onu majestelerinin canına kastetmekle suçlayın.
Muhafızlar benim emrimle kılıçlarını çekecek, yerlerini alacaklar. Kimse onları aşamayacak. Dışarıdan bakılınca bu beni korumak için sanacaklar. Ama gerçekte Lady Lee'yi hedef alacaklar.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.